Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Lillahil Fatiha. Allah rahmet eylesin. Genç yaşta Mevla'ya tevdi eyledik. Allah gençlikte ölüm, ihtiyarlıkta zulüm vermesin. Dünyalık haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Dünyalık haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah rahmet eylesin. Buyurun.